Allah Allah. Hmm.
Çok tehlikeli dediğin işe yarıyor mu? O un.
Sikerim onu, at bunların hepsini at. Yapsam da olmaz zaten bunlar.
Bak bunun içine girme. Aa.
Al şunu, at şunu, at.
Aa.
At. At ya. İçinde mi gördün? Ha?
Küçük bebek tohumlarını gördüm, bir sürü merak.
Ya. Şunu doğru düzgün tut şunu. Dağılmasın. Böyle mi çöp tutulur? Aç şunu, aç. Of, bütün apartman duyuyor. Of, bulgur var orada. Allah'ım, bulgur var orada. Bitmedi bakliyatlar. Ya of. Ha!
O kapalı, o kapalı.
At kapalısını.
Aha değilmiş.
At at at.
Yok kapalı o.
At. Ver ver çöp torbası. At bunu da.
Yok bu kapalı ya.
At ya, of at. Sanki pilav yapıyorsun evde.
Ya bunu annem Antep'ten getirmişti.
Sıçma Antep'ine. At şunu, at. Amına koyacağım. At bu çorbaları at.
Hayır.
Sanki böyle çorba yapıldı evde. At.
Yok onlar da kapalı.
Ya ben istemiyorum böyle. Aa, bin tane ölü var burada. Üzerinde falan yürüyorlar gibi hissediyorum ya. Bu ne ya?
Ya da o da o.
Ya bu kahve yıllardır bu evde ya. Bu ne? At bunu da. Bu siktiğimin şeyi ne bu? Sanki aldığında içinden bir şey yaptın yıllardır. Şuradan bir şey yaptın.
Bu espresso.
Bu açık mı?
Açık.
At. At, ben alırım, veririm parasını, at.
Çay.
At. Gergin yaşa, al buğday kepeği kullanırsın. Ya öbür ömründe.
Bu da kapalı. Ölüleri alacağız.
Bu Onda bir şey olmamıştır, at. Kolonya, mendil ya da bir şey gerekiyor.
Ay yok.
Burayı temizlemen için. Ya da bir cif mif bir şey çıkar.
Hmm.
Burayı temizlemezsek bir anlamı olmaz.
Orada ölüleri alır mısın?
Alamam.
Alacaksın Dude.
Diyor.
Dude ben ölü böcekle muhatap olmayacağım. Ölüleri alır mısın orada?
Niye öyle oldu?
Kaç tane var? <laughs> Dude ağlama şunları.
Ben annemle ne? Ben kimim, ne yapıyorum burada? Kimin için girdim bu işe?
Bir saniye.
Ya.
Ne var?
Çok ölüler ya.
Nasıl çok ölüler?
Baya baya ölüler.
Tamam ölüler kaç tane var?
on tane falan var.
Ya ben hayatta bakmayacağım bile bak. Al bunu. Bak bak kaşıntı geliyor. <laughs> Dude ağlama ya şuna.
Ben istemiyorum. Benim fobim var ya. Ne işim var benim burada? Ben seni...
Islak mendil alır mısın?
Yani şu bu, bu, bu kadar seviyorum, anladın mı? Bunun bir üstü yok yani. Tamam mı? Yani sınırı bu. Yani seni bu kadar çok seviyorum işte diyeceğim sınıra geldik. Allah!
Aa! Boğaç korkuyorum yapma.
Tamam mı? Bu işte sınır bu ya. Öğren diye söylüyorum. Bundan daha üstü yok benim için. Bitti yani. Burada sevgim bu kadar. Burada Yani şu mutfağın geri kalanına zerre o kadar dokunmayacağım ki. Bu, bu şu an buradan iniyorum ve bir daha gelmiyorum.
Dokunacaksın tamam.
Bu kapağı da bir daha açmayacağım.
<laughs>
Kapağı.